Şimdi Zeynep'e öyle bir tuzak kurdum ki annem onu mahvedecek. Şu takıları burnuna takayım. Uyan kalk lan Zeynep. Bu halin ne anneme söyleyeceğim.
Ya bu da ne, dur aynada kendime bakayım. Bunları kim taktı? Ya abi sen neden böyle şeyler yapıyorsun? Aa, aa.
Ha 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 salak Zeynep. Şimdi annemi çağırayım da seni bir dövsün. Anne Zeynep kevaşe olmuş. Burnunda hep takılar var.
Nerede lan o? Açın lan kapıyı lan Zeynep, bu halinde ne? Ben sana burnunu deldirmeyeceğim demedim mi?
Anne ben yapmadım, bilmiyorum.
Ha bu halin ne?
Bak çözüm var anne. Şununla burnunu keselim.
Siz kafayı mı yediniz? Bırakın beni.
Kızım bir dakika dur, bu da ne çıkmış? Aa delik yokmuş.
Kız üzülme bak, sana iyilik yapmak için sevgilini çağırdım. Salonda. Hadi git.
Ya abi ne kadar iyisin, teşekkür ederim. Ama annem duymasın yoksa beni döver.
Anne Zeynep salona manita atmış.
Vay başıma bu da mı gelecekti, komşular görürse adı çıkacak. Çaktırmadan evden kovayım. Sen kimsin çekik göz? Kızım kay yana bir bakalım.
Anne o benim sevgilim ya. Beni istemeye gelmiş.
Ha ha ha, kızınızı verir misin acaba, bizde kız yok da.
Allah'ım tansiyonum fırladı, bana sabır ver Allah'ım.
Annem sinirlenme ya. Sen de merak etme. Annem verir beni.
Şışt yavaş lan lan çekik göz. Bana bak, hemen evimi terk et. Yoksa seni döverim.
Anne ayıp oluyor ya, evden adam kovmakta ne?
Susun lan, kalkın hemen, sen evimden defol. Kızım senin de cezanı vereceğim ben.
Arkadaşlar yardım edin bana.
İzleyiciler Zeynep ne halde bakalım?
Lan maymun muyum ben, kamerayı alıyorsun. İzleyiciler videoyu beğenin, abone olun. Bu kadar uğraşıp video yapıyoruz.